Üzerinden dolanıp duruyor.
Ring atıyor.
Fink atıyor, evet.
Ring atıyor, ring.
Fink, ring atıyor. Yani dolaşıyor.
Tamam hadi öyle olsun bakalım.
on ile on iki arasında hep yollar üzerinde dolaşıyor.
Hı hı, tamam.
Ayrıca dün gece de bir Toros. O da bu yollar üzerinden gece işte gece dolaştı dolaştı, fink attı, ring attı, durdu.
Hı hı.
Onu bu gece bir daha bekleyeceğiz. Bakalım ring fink atacak mı? Ama öbürü son üç geceden beri buralarda fink ring atıyor.
Tamam. Tamam, anladım. Bize iki tane çay getir de içelim. Üşüdük biraz.
Oldu getir.
Arkadaşlar bugün her zamankinden daha fazla silah sarılmalıyız.
Önce somut durumun somut tahlilini yapmak gerekir.
Dur bakalım, öyle hemen kahramanlığa gerek yok.
Olayların bilimsel anatomisini incelemeliyiz.
Devrim ve sosyalizm mücadelesi bugün her zamankinden daha fazla bizim baş eğmez kararlı karşı koyuşumuzu beklemektedir.
Hele biraz durun. Sen de mi buradasın?
Ben bazı şeyleri gözden geçireceğim. Onun için çıkıyorum.
Ben oradaki ilişkileri bir gözden geçireceğim. Enternasyonal yardımlar bulmak için ilişkiler kurmak gerekir.
Hemen ülkede kalmak gerekirdi.
Ben önderim be salak herif.
Ben hala demokratlığımı koruyorum. Kaçıyorum ben, kaçıyorum.
Vay halkımı. Tamam anlaşıldı. Tamam tamam. Sizin Allah belanızı versin yapayım.
Bir sendikanın...
Şimdi kayıp. Neyse lan tamam. Karar. Bu davayı da iki bin altı yüz seksen sekiz yılına erteliyorum. Ama tutuklu yargılanıyorsunuz.
Arkadaşlar, arkadaşlar patron geldi mi?
Gelmiş tamam.
Saat kaç?
Şey efendim.
On dakika geç kaldın. Kovuyorum seni.
Efendim.
Çabuk çık dışarı. Çabuk çalışın. Çalışın lan diyorum size.
Arkadaşlar, gücümüzün farkına varmalıyız. Dünyayı yaratan biziz. Her şey bizim alın terimizle meydana geliyor.
Bizim yardımımız olsun. Ama, ama hiçbirini alamadım ki zaten. Hiçbirini alamadım ki zaten. Onu almalıyım. Yıllık izin yardımını almalıyım en azından. Ben, hayır anlamıyorum niçin?
Kemerleri sıkın.
Bir oyunum var dedim. Bir oyunum var. Kim oynar benimle? Adın ne senin? Bak bak bak. Ayşe bu tokaları kim aldı? Kim aldı? Kim aldı? Annem. Aa ne şirinmiş bunlar. Sen de şirinsin. Hadi oynayalım bakalım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım.
Bak bir gün. Bugün bizi işten kovdular. Yarın da sizi kovarlar. Eğer iş yavaşlatırsanız, birlikte olursak kazanabiliriz. Bize destek olmalısınız.
Bu makinenin yapıldığı madenleri Nijerya ve Türkiye'deki maden ocaklarında çalışan toplam sekiz bin işçi çıkardı. Bu arada, bu arada, bu arada aramızda kalsın ama sakın kimse duymasın. O sene bu madenlerde toplam on dört işçi hayatını kaybetti. Ama kimseye söylemeyin ha. Bu madenler daha sonra Kolombiya, Portekiz, Filipinler, Almanya ve Fransa'daki toplam on beş fabrikada sanayi çeliğine dönüştürüldü.
Tüm dünya size açık yalnız. Lütfen imzalayın.
Çelik denemelerimde en iyi sonucu vermedi bana.
Bakın, hala aynı şeyler takılıyorsunuz. Biz sizi işten atmak istemiyoruz. Sizi ikna etmek istiyoruz.
Sizi bir anda postalamayacağız tabii. Bizim az bir hafta önce işten atıldı. İşi gerçekten kötü. Karısı da fabrikası başka bir yere taşındığı için o da işsiz kaldı. Durumları oldukça kötü. Aç susuzlar karışan bir yerdeler. Yalnız işe çok ihtiyacım var herhalde.
Evet.
kırk beşte altıya hazır mısın başlamaya yarışmaya?
Evet.
Ben sana kuralları anlatayım. kırk beş kişi işe gereksinimi var ama sadece altı iş yapabilecek. Yarışmamız çok basit. Sorduğum sorulara evet veya hayır diyeceksin. Evet dersen kalacaksın. Hayır dersen güle güle. Anladın?
Evet.
Her evetten sonra da suratına bir tane vuracaksın şöyle. Fazla olsun olmasın canım. E çok da yavaş olmasın. Anlaşıldı herhalde.
Evet.
Başlayalım o zaman. Bir alkış lütfen. Çok heyecanlı.
Biz Köşebaşı Tiyatrosu'nu yeniden kurduk. Bu bir ilk adımdı. Bundan sonra çalışmalarımız Yapı Sanat Evi'nde devam edecek. Katılmak isteyen arkadaşları da bekliyoruz. Sağ olun.